Ciciş kardeşlerden Ceyda Ersoy'un öpüşürken dili koptu. Instagram hesabından paylaşım yapan Ersoy, Acıbadem Maslak Hastanesi'nden paylaşımda bulundu. Ersoy, öpüşürken dili kopan bir ben miyim acaba, diye sordu ve of ya. Çok acıyor çok, dedi. Ersoy, daha sonra da şaka ötesi diyerek diline dikiş atılırken kaydettiği videoları paylaştı. Bir tane normali bulmaz beni zaten. Trajikomik. Babay C N M babay uzak dur benden diyerek yayınladığı videoda Ersoy şunları söyledi. Arkadaşlar iyiyim, sağ olun, geçmiş olsun dilekleriniz için. Dikildi şu an. Dikiş yerlerini gösterdi. Maalesef talihsiz bir olay geldi başıma. Çok iyi tanıyamamışım demek ki. Bir ay öpüşmemiştik ama. Öpüşmeyi mi bilmiyor anlamadım ya da sapık mı? Size bir tavsiye, akrep burçlarına selam bile vermeyin.
Arkadaşlar iyiyim, sağ olun. Geçmiş olsun dilekleriniz için. Dikildi şu an. Ee, maalesef böyle bir talihsiz olay geldi başıma. Ee, çok iyi tanıyamamışım demek ki. Bir ay öpüşmemiştik ama öpüşmeyi mi bilmiyor anlamadım ya da sapık mı? Neyse canım, hadi bay bay. Size de tavsiye, akrep burçlarına selam bile vermeyin.